Hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye serimize başlayacağız. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye ile oynayacağız ve Türkiye'yi büyük bir devlet haline getirip büyük kalkındıracağız ve büyük bir devlet haline getirip Nazi Almanyası, Britanya'yı falan elimize geçeceğiz dostlar. Osmanlı'yı kuracağız. Tabi buna başarabilecek miyiz bakalım. İtalya'yla da savaşmamız gerekecek. Evet, şimdi dostlar hızlıca ben dilimizi seçiyorum. Türkçe olacak tabii ki de. Oyunlara giriyoruz. Evet, yeni modda oynuyorum bu arada. Bir modda oynayacağız. Gelecek dünya var. Şimdi VV2 Market'te oynayacağız tabii ki de. Bu modu çok seviyorum en çok İkinci Dünya Savaşı'nda. İkisi de biraz İran'da başlıyor fakat şöyle bir durum var. İtalya'da Mussolini var ya dostlar. Almanya'nın başındaki Hitler'in görünüşüne bir baksanız. Evet. Atatürk, şimdi Atatürk'le başlıyoruz. Aslında buraya bir İsmet İnönü'yü koysalardı daha iyi olacaktı ama neyse. Şimdi evet, savaş klasik, zorluk efsanevi, oyun hızı %100, ağ saldırganlık %125 şeklinde olacak. Evet, şimdi bütçe, vergi mala göre yatırımları ayırırım hemen. Şimdi 25 sana vereceğiz direkt ekonomiye 25'imiz, ekonomiye 25 vereceğiz. Sonra 20 vereceğiz buna da. 20 yönetim, 4 de buna vereceğiz. Pardon 3 verdik ama neyse olsun. Şimdi 10.000 askerimiz var. Bu 10.000 askeri biz direkt şu an Fransa'ya daramayız. O biraz sıkar çünkü adamlar Britanya ile müttefikler. Bir de Britanya Hindistan'ıyla. Biz Fransa ile ilişkilerimizi geliştirelim en iyisi dostlar. 6-3 ilişkilerimiz var. Bir yandan da Sovyetler Birliği ile ilişkileri geliştireceğim. Bir de Saldırmazlık Paktı isteyeceğim. Bir yandan Fransa'ya Saldırmazlık Paktı. Bir yandan da İran'dan Saldırmazlık Paktı'nı isteyeceğim. Bir de ilişki geliştireceğim.
Evet, ilişkilerimizi geliştirelim. Şimdi 6000'i buraya dizelim böyle dostlar. 3000 ordularımızı dizelim. Evet, ses verelim azıcık. Zaten oyunda müzik yok. Evet dostlar, 21 binlik bir ordumuz var. Şuraya 6000 koyarım. Ne olur ne olmaz Irak sınırlarına da 3000'lik bir ordu koyacağım. Şuraya bir 3000'lik bir ordu koyacağım. İstanbul'dan da bir 6000'lik bir ordu koyarım. Hemen şuraya da bir 3000'lik bir ordu koyayım. Evet, şu an 4 dakika olmuş bile. Evet. Hemen saldırıları yaparım. Bu arada Sovyetler bizi ilişkileri düşürüyor. Ben ilişki geliştireceğim. Evet dostlar, şimdi savaşımızı ilan edelim Bulgaristan'a. Hızlıca 6000 buradan saldırıya geçsin. 6000'lik oldu oradan bir saldırsın diyecektim. Fazla orduyla savundu orayı. Fazla bir orduyla savunduğu için. Evet. Batı cephesindeki ordu sayısı yetmeyebilir dostlar. O yüzden Batı cephesine birazcık daha ordu alacağım. Buradan 8000, 8000 de buradan basacağız.
Evet dostlar, Bulgar İmparatorluğu da Bulgaristan'da direniyor ama nafile sonuçta. Sıkıştılar artık dostlar, kaçacak bir yerlere de kalmadı. Ve şimdi barışalım hemen. Şöyle şuraya alalım. Evet, ordumuzu Irak cephesine doğru kaydıracağım. Evet. Şimdi sizi hızlıca Irak'a doğru bir gönderelim. Irak cephesine. Sovyetler Birliği ile ilişkilerimiz eksi 4'e kadar çıkmış. Hemen bir ilişki geliştirelim ve saldırmazlık paktı isteyelim. Saldırmazlık paktı isteyelim seninle de. Evet. Şimdi ordumuz bir gelsin dostlar. Evet. Asimilasyonları da başlatacağım fakat ordu gelsin. Öncelikle. Ha. Tamamdır dostlar. Burada asimilasyonları başlattık. Evet. 9000 asker buradan gelecek. Buradan saldıracak. Yani 10.000 asker.
Evet. Evet dostlar, şöyle alacağım şimdi. Teklif kabul edildi ve evet, çiftlikte inşa edelim. Atölye. Evet, görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.